Burası Kuşadası'dır. Houdini, Houdini'dir. Bir mekandır. Benim 20 yıllık abimin mekanı. Yeni açtı buraya. Normalde İzmir'de. Kuşadası'na el attı. Buraya geldi. Allah nasip etti, buraya açtı. Burası karakoldur. Karakol bizimdir biliyorsunuz. Devlet biziz, millet de biziz. Allah zeval vermesin kimseye. Şimdi burada niye başladım tarif edeyim diyelim. Şurada liman var. Burada Kervansaray Oteli var. Burası yoldur. Dönüyorsun. İleride otopark var. Burası Ankara dönercisi var. Houdini tabelası oradadır. Ama altı üstü ayrıdır. Houdini'nin girişi oradandır. Yan tarafındandır lo. Daha dün açılışını yaptılar. Açıktı. İşte el değiştirdi. Burayı aldılar mı aldılar falan fısık. Sonra açılışı dün yaptılar. Ben açılışa dün gelemedim. İşim gücüm vardı. Bugün geldim. Şimdi bizim de biraz takipçimiz var. Allah razı olsun. Hani Kuşadası'ndaki dostlarımız, abilerimiz burayı görsünler, şey yapsınlar, bilsinler. Mesela tabela oraya koymuş ama girişi buradan. Dedim ki tabela girişi farklı. Dedi ki doğrudur abi ama yapacak bir şey yok. Millet sorar vay bir tabela koy falan dedim. Doğrudur dediler. Çukura, God falan çelenk göndermiş. Ben göndermedim. Valla kendim geldim. Ben böyle şeyleri fuzuli para harcamayı sevmiyorum. Onlar göndermişler sağ olsunlar. Belediye başkanı da sağ olsun açılış yapmış. Kendisi gelmiş. Teşekkür ederiz Ömer Bey'e. Kaliteli bir insan. Mekan çok nezih, çok lüks, çok güzel yapmışlar. Ama self servis burası. Sosyetik bir ambiyans vermişler. Güzel bir çiçeklendirme yapmışlar. Güzel bir şey yapmışlar. Millet gelip güzel bir şekilde fotoğraf çekiyor, eğleniyor. Mekanın değişik yerleri şöyle güzel bir şekilde. Burası da tuhaf, çok kaliteli, çok lüks gözüküyor. Ki beğendim, çok beğendim. Müzik var. Allah. Keşke müzik kapalı olsaydı. Telif yiyebiliriz. Ufak bir müzik duydum ama hemen bize yapıştırıyorlar. Tuvaletlerine baktım, temiz özellikle. Yeni olduğu için temiz ama sürekli temiz olacak. Yukarıda da yemeli içmeli mekan yapmışlar, böyle güzel bir girişli. Arkadaşımızın yeri. Eksik, fazla, artı bir şey varsa söyleyin. Ben buranın reklamını yapıyorum şu anda. Harbiden reklamını yapıyorum. Bunun reklamını yapmayacağım da kimin reklamını yapacağım? Yani en azından Kuşadası'dır, dostumuzdur. Yani mecbur reklamını yapacağız değil mi? Ama buraya yapmayacağız da kimi yapacağız? Burada da oturduğumuz zaman oturabiliyorsunuz. Şurada da manzarası böyle.
İçerisi müşteriler var diye fazla çekmek istemiyorum şu anda. Canlı müzik var. Şöyle yeme içme var. Etler metler hepsi var. Mezeler falan filan hepsi var. Çıkayım dışarıya. Şimdi müşterileri çekmek istemiyorum açıkçası. Ama çok kaliteli, çok lüks. Boş olsaydı boş çekerdim. Dolu olduğu için, mekan da dolu olduğu için müşterileri çekmek doğru değil. İstemiyorum böyle bir şeyi. Bir de müzik çalıyor. Şimdi o müzikten de telif yiyebiliriz. Yani kısacası anlayacağınız burası bizim abimizin, dostumuzun yeri. Çok samimi dostumun yeri. Gönül rahatlığıyla oturabilirsiniz. Dediğim gibi bir eksiği, bir fazlası, kusuru, hatası varsa benimle paylaşırsanız telafi ederiz. Olmaz inşallah. Tabii buraya kefil oluyorum anlamında. Yani kefilim buraya. Video paylaşmak demek o mekana kefil olmak demektir. Ondan dolayı özellikle vurguluyorum bunu. Bilginiz olsun. Böyle bir Kuşadası'ndaki oturanlar, burada yolu düşenler, edenler. Bekleriz onları. Bilginiz olsun. Aklınızda olsun diyorum. Ve Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Güzel bir şekilde. Benim mi abi? Allah razı olsun abim benim. Ama sıcak değil mi? Az önce soğuktu. Oğlum bu çay biraz ısıt lan, buz gibi geliyor Mamo. Bana öyle olmaz. Ben çayı sıcak seviyorum. Benim içinde şey var. Pastalar mastalar var. Güzel pastaları var. Ben pasta sevmiyorum ama yanımda misafirlerim var. Yediler, beğendiler. Yalan atmıyorum. Çünkü reklam yapıyorum. <laughs> Tuvaletler güzel. Asortik. Modelleri de güzel. İçine bakmaya gerek yok. Temiz baktım ben. Diyorum ve kapatıyorum. Umarım ne demek istediğimi anladınız. Saygılar.